Abi sövmediği değer kalmadı. Ya ben o sırada oturuyorum böyle. <laughs> Adam ama nasıl aralıksız sövüyor. Yani aralıksız sövüyor. Aralıksız yani her şey. Yani siyasiler, dini, memleket, polis teşkilatı, spesifik olarak Antalya Polis Teşkilatı, en son spesifik olarak oradaki nöbetçi polis memuruna kadar sövüyor. Kitap kitap hiçbir şey bırakmadı adam. Her şeyi sövüyor. Sebep de şu. Uyuşturucu bağımlısı withdrawal geçiriyor. Ne deniyor ona?
Kriz mi?
Ya kriz işte. Ha. Yani şeyde abi Atatürk'e sövmedi valla. Ha yoksunlukta, yoksunlukta kriz geçiriyor. Adam çok kötü böyle ve su istiyor. Lan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin su yok lan diye bağırıyor. Sonra küsüyor. Küsüyor. Önce sövüyor sonra küsüyor, şey diyor. Burada Allah yok diyor falan böyle. Sağa volta atıyor, sola volta atıyor. Duyuyorum demirlere vuruyor falan böyle bir şeyler. Öyle. Polis de geliyor açıyor. Tuvalet var diyor. Git diyor tuvaletten suyunu iç diyor gel diyor. Lavabodan iç suyunu gel kardeşim diyor. Gidiyor yüzünü yıkıyor falan. Abi bir sigara var mı? Abi bir sigara var mı? Yok. Lan Allah yok mu burada lan? <laughs> Diye yine sigaradan sonra aynı muhabbet. Abi ondan sonra yanıma şey, onun yanına bir adamı koydular. Adamla işte bu adama bir şey diyor. Adam da şey yapmamaya çalışıyor işte. Kavga etmemeye çalışıyor. O da fesubhanallah ya. Allah Allah tövbe tövbe falan çekiyor. Sonra o adamı yanıma verdiler. Ya adam çünkü şey gelince, polis gelince dedi ki memur bey dedi ben de bunu öldüreceğim dedi. Beni dedi buradan çıkarın. Adamı benim yanıma verdiler. Selam abi selam. Eyvallah abi eyvallah. Geldi şey yaptı. Yok tamam. Ee, ondan sonra o adamla sabaha kadar yattık. Sonrasında sabah sabah da değil abi, bayağı bekledik bu arada aslında.
Öğleyi buldum.
Evet. Ya sabah değildi o. O gece o adamla yattık.
Ya yattık derken işte o yatak. Bir ucunda o yattı, bir ucunda ben yattım. Ee, ben hani sabahtan başlarız işlemlere falan dediler. Abi sabahın köründe ben de şey olacak zannediyorum. E saat maat her şeyimizi aldılar. Arada bir soruyorum. Memur bey saat kaç? İşte sekiz diyor, dokuz diyor, on diyor, on bir diyor. Oo dedim ben, bizi dedim işlemeyecekler. Hafta sonunda yatıracaklar herhalde diye düşünüyorum. Abi düşünceye bak. Hafta sonu. <laughs> Dedim o hocam hafta sonu bizi nezarette mi tutacaksınız ya falan diyorum. Kahvaltı falan geldi işte. Bir yumurta falan filan böyle. Neyse sonra eee, aldılar abi bizi. Orada bir ifade veriyoruz ama şey yani hep böyle ortam en başından beri yani burada bir şey yok ya. Yani tabii ki karar merci polisler falan değil, oradaki komiserler değil ama yani herkes şey modunda. Aga bu ne hani, hadi diğer çocuğu aldık da bu ne falan modunda herkes yani. Aga bu ne gibi yorumlar. Hani hepsiyle zaten e, muhabbetim daha önceden var. Bu polislerin hepsini tanıyorum. Çünkü biliyorsunuz Twitch'te yaşanan bit olayları ile ilgili birkaç kez Siber'e gidip kendi isteğimle, bunu yine çarpıtacaklar biliyorum çünkü. Buna bulaşmayan, bunu ortaya çıkaran insanlardan birisi olarak kendi isteğimle gidip olayı anlatan, hani bu intrike ağı açıklayan kişi bendim Siber'e. O yüzden Antalya Siber'deki kişileri şey dahil olmak üzere, müdürü dahil olmak üzere tanıyorum. Hatta müdürü de geldi Siber'in. Gayet e, muhabbet içinde. İşte o da hatta yardımcı oluyor. Unuttuğumuz yerler varsa onlarla ilgili e, destekte bulunuyor. Hani destekte bulunuyor dediğim yani işte işlemleri yapıyor bir yandan da hani şey babacan bir tavır var ortada yani şey yok böyle.
İşlemleri.
Atın bunu içeri, su da vermeyin falan öyle bir şey yok yani. Orta, ortam babacan bir tavırla geçiyor yani kısacası. Neyse sonra şey dediler işte savcı da istiyor ifadeni, adliyeye geçeceğiz. Avukat bey siz kendi arabanızla gidin, biz de araçla Ahmet Bey'le ekip aracıyla geçeceğiz.
Ekip.
O noktada Burhi de ben de şunu söyledik. Ya bizim olayımız o diğer elemanınki gibi değil. Hani bizi böyle çok yan yana getirmezseniz, gerekirse farklı araçlarda adliyeye işte gireceksek yani bir otuz saniye arayla sokarsanız seviniriz. Tamam ha falan dediler böyle. Sonra Burhi gider gitmez abi müdür bey şunu dedi. Beyler yelekleri giyelim, gözlükleri takalım. Bir anda böyle abi siber yelekleri falan giyildi. Gözlükler takıldı falan. Kelepçe çıktı bir anda. Dedim ne oluyor ya? Kelepçe çıktı bir anda falan. Ee, Uzattım elimi. Ona da itiraz etmedim. Uzattım elimi böyle. Ahmet dediler arkadan bağlayacağız. Dedim niye? Usulü böyle dediler. İyi dedim tamam, onda da sıkıntı yok. Bir anda oradaki bir tane polis, herhalde bundan sorumlu olan, kameralarla dizildiler. iki üç tane polis kameralarla dizildiler. Ee, kim Discord'dan yazdı? Heh. Ondan sonra orada mizanseni ayarladılar. Dediler ki işte şuradan yürüyeceksiniz. Ya dedim ben bununla şey yapmak istemiyorum. Böyle dediler, Ahmet yapacak bir şey yok. İyi dedim, yürüyelim bari. Şuradan dedi yürüyeceksiniz, çekeceğiz. Abi yürüdük. Çektiler. Koluma girerken oradaki polisler, ya bunu söyleyebilir miyim? Kusura bakma dedi. Hani kusura bakma dedi yani. Kusura bakma Ahmet dedi. Bağırtma lan bu. <laughs> Neyse abi tam yürüdük biz. Merdivenlere kadar geldik. Arkadan bir ses. Abi olmadı bir daha. Yine bizi start noktasına geri geldik Monopoly'deki gibi abi. Şeyi söyleyebilir miyim? Ee, Siber'in müdürü geldi. Dedi ki vallahi dedi Ahmet, e, başını dedi çok eğmemişsin dedi. Bir daha geçireceğiz dedi. Başımızı eğelim dedi. Ben de dedim ki niye? O da dedi ki raconu bu. Sen de dedi o lafları söylemeyi vereydin dedi. Peki dedim müdür bey, öyle olsun. Ee, ondan sonra bir posta daha çekildik. Bilmiyorum yani şimdi yeni çıktım. Bir tane eleman polisin ensesine bıçak sokuyor. Onu önden kelepçeli başına eğmeden götürmüşler yani. Ben ne yaptım bu kadar, kime ne yaptım bilmiyorum ama bana bu muamele uygulandı.
Neyse. Sonra gittik ee, adliyeye. Adliyede ee, savcı bey'de ifade verdik. Savcı bey de gayet aslında babacan. Dinleyen, durumu da anlayan, anlayacağını da düşündüğüm, ee, oldukça genç aslında. Çünkü bazen yaşlı savcılar şeyi, hani sosyal medya ilişkilerini kuramayabiliyor. Öyle bir durum söz konusu. Müdür terfi mi? Yani bilemiyorum arkadaşlar. Öyle bir savcıydı. Abi gittik. Savcıya anlattık derdimizi. O şeye sen girmiştin sanırım değil mi?
Evet abi, savcılıkta var.
Evet. Savcılıkta artık Burhi var. Burhi zaten geceleyin geldi. Gecenin bir yarısı geldi.
Ee, sen gözaltındayken işte cuma sabahı ben yanına geldim.
Evet, gecenin bir yarısı geldi. Burhi'yi görünce bir rahatladım. Uzaktan böyle Burhi'yi Berserker <laughs> tişörtüyle gördüm. Öttürmeyin oğlum, bir durun ya. Ondan sonra ee, işte savcıda da durumu anlattıktan sonra savcı tamam dedi, çıkın dışarı bekleyin dedi. Ee, biz bekliyoruz. O sırada işte o diğer çocuk da var. İşte ya onunla ilgili çok info vermek istemiyorum aslında.
Verme, bambaşka bir soruşturma dosyası.
Girmek de istemiyorum. Bambaşka bir soruşturma o. Yani biz berabermişiz, suç ortağıymışız gibi yansıtıldı. Ama tabii siz dijital okuryazarlığı olan insan insanlar olarak, internet insanı olarak bunun alakasız olduğunu zaten biliyorsunuz. O boş ver. Yani boş bir konu. O yüzden boş veriyorum o konuyu. Ee, işte bekliyoruz orada. Gerçekten iki saat falan bekledik. Ya bu süre içerisinde e, Selin, Bora falan yanıma geldiler. Ee, ona izin verdi polisler. Selin ve Bora ile bir sarıldık, öpüştük, koklaştık. Orada ben dedim ki Selin'e, e, hayatım dedim, ne olursa olsun dedim, ben hani içeri alınsam bile, bugün tutuklansam bile dedim, hiç üzülme. Ben dedim buradan çıkacağım. Herhangi bir şekilde başını öne eğecek bir şey yaşamadık. Yok hayır dedi, ben hayır hiç bunları düşünme dedi. Ben seni dedi çok seviyorum. Hiçbir şey düşünme dedi. Ne olursa olsun biz buradayız dedi. Ee, sadece dedi sen metin ol, bekliyoruz dedi. Ee, ondan sonra savcı kendisi çıkmadı, kalemi yani bizi içeri davet etmedi. Kalemi dışarı çıkıp tutuklama istemiyle Sulh Ceza Mahkemesi'ne sevk edildiğimizi bildirdi. Açık konuşmak istiyorum burada. Ben yani ben bir, bir konuda kendime söz verdim. Size yalan söylemeyeceğim.
Bence savcı beni tutuklamak istemedi abi. Ben böyle düşünüyorum. Bence. Ama e, bazı şeyler o gün öyle yaşandı. Sulhe gittik. E, sulh cezada iki avukatım da, Adnan Başkan da, Burhi'de muhteşem savunma yaptılar. Sulh cezadaki hakime hanım kesinlikle dinledi dinledi, hiçbir şey söylemedi. Altta zaten tutuklanma onayım imzalı bir şekilde duruyordu. Ahmet Sonuç tutuklanmana karar verdim. L tipi cezaevine gidiyorsun dedi ve direkt kağıdı zaten tebliğ etti. Kesinlikle orada bir yargılama olmadı. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Yani hepimiz gördük. Oradaki herkes gördü bunu. Yani. Gözlerimle gördüğüm bir şey. Sonrasında arkadaşlar tutuklandık. Hapishaneye gittik. Oraları da anlatacağım ama e, o noktada benim için bütün bu hikaye içinde e, yaşadığımız en kötü olay, ki bu olayı ben yaşamadım. Çünkü ben yaşadığı her şeyi atlatabilen birisiyim. Benim için hiç sorun yok. Ben düşerim, daha güçlü kalkarım. Benim için hiç sorun yok. Ama arkadaşlar o gece on bir buçukta evimize Aile Bakanlığı'ndan bir ekip geldi. Yani ee, gelmiş. Ben o sırada yokum. Raporu getirdin mi abi?
Ee, şurada.
Nerede abi? Ha.
Yazdım adlarını.
Şu mu?
Evet.
Evet. Bu değil mi?
Şey durumu var.
Bir bassana düğmeyi.
Bir versene.
Ha?
Şu durum var. Bilgin olsun. Ee, bu nitelikte bu. Yani e, bahisle halledersin, olur mu?
Ney bahsi?
Zaten yani böyle tık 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 şeklinde değil. Ne
Ha yani evet, bu rapora gizli demişler ama e, yani çocuk benim çocuğum, içinde geçen eş benim eşim, kayınvalide benim kayınvalidem, baba, babam da benim babam ya.
Ondan dolayı gizli.
Sen onun gizliliğini, onların gizliliğinden bahsediyoruz. Bunu sanırım ben onların isteğiyle yıkabilirim diye düşünüyorum.
Tabii.
Tamam.
Şeye mi basayım?
Basalım abi, tuşa bir bassana. Rica edeceğim. Ee, Tarık izliyormuş. Fuck you Tarık. I don't have K C I P on this. I'm still getting the same money. You're saying I'm pushing the numbers. What am I gonna do with the numbers? Motherfucker. Can you just get me, you know, a little bit of K C I P money on the on the side? Just a little bit. Tamam, basıyorum abi. P D F olarak kaydediyor. Ha tamam, dur. Bastım baba. Geliyor mu? Tükürüyor mu? Tarık. Help a brother out. I lost a lot of money man. Hönkürtme amına koyayım Tarık ya. <laughs> Neyse, Tarık'ın bu mesajı iyi oldu, güldürdü. Çünkü şu an hani hissediliyor mu bilmiyorum. Tam böyle sinirlerimin e, zıplayacağı noktaya geldik. Çünkü benim için en e, sinirlerimin bozulduğu nokta bu oldu yani. Burhi Bey yavaş mı basıyor acaba? Size ben <laughs> offset alıcıyım. Burhi ama kaç sayfa oğlum bu rapor?
Uzun sekiz sayfa.
sekiz sayfalık bir rapor hazırlandı oğlum hakkında. Tamam.
beş.
Şimdi arkadaşlar, ee, Aile Bakanlığı bu Twitter'daki bazı infial yaratan e, namussuz trollerin baskılarından ötürü, aslında bu güzel bir uygulama, onu da söylemek istiyorum. Yani çocukları korumak için güzel bir uygulama gerçekten. Hani ortada bir istismar ihtimali olduğu zaman gerçekten işe yarayabilecek bir uygulama. Bizim durumumuzda ne kadar gerekliydi onu siz de zaten tahmin ediyorsunuzdur ki rapor da zaten günün sonunda asla gerekli olmadığını kendisi yazmış. Yani çalışanlar yazmış. Kim geldi abi? İki, iki pedagog, bir idari şey geldi.
İki pedagog, bir de idareci. Müdür yardımcısı.
Psikolog falan eşliğinde arkadaşlar evime geliyorlar. Henüz kocasının henüz kocasının gözaltını göz, tutuklama mı bu, ne gün?
Tutuklama. Tutuklama abi bu cuma.
Cuma mı? Tutuklandığım gün değil mi bu?
Evet, evet.
Evet. Doğru doğru. Henüz kocasının tutuklanma olayını atlatamayan bir kadının evine gece on bir buçukta gelerek arkadaşlar, evi basar gibi neredeyse, Tabii bu insanların ben aileme kötü davrandığını söylemiyorum kesinlikle gelenlerin. Emir kulu olduklarının da farkındayım. Bazı emirlerle evime gelmek zorunda olduklarının da farkındayım. Ama herkesin de bu noktada eşimin ne yaşadığını anlamasını istiyorum. Gece on bir buçukta neyse. O gün çok uzun sürmeyen bir inceleme yapıyorlar arkadaşlar. Çok e, ilk günün raporunda işte eve bakıyorlar. İkamet adresimize geldiğini, Bora Emir Sonuç'u gördüklerini, e, olaya ilişkin her şeyden önce Selin Sonuç'un neler hissettiğini sorduklarında Selin olayın zaten düzmece, asla evlilik ilişkimizi zedelemeyen bir olay olduğunu ve aslında e, Diyanet'in bir fetvasını eleştirmek üzere yaptığım nükteden bir espri olduğunu aktarıyor. Ardından şöyle bir sorulara istinaden şöyle bir şey demek zorunda kalıyor Selin. Bence en acı nokta bu yani. Anne Selin Sonuç, eşi Ahmet Sonuç'un kendisine ve çocuğuna karşı olumsuz bir tutumunun bulunmadığını, cinsel içerikli bir davranışını gözlemlemediğini, eşiyle ilişkilerinin olumlu olduğunu, çocuğuyla ilgili bir baba olduğunu, çocuğunun bakımı konusunda kendisine destek sağladığını, eşinin çocuğuna ve kendisine yönelik olumsuz bir tutumunun olması halinde buna müdahale edebileceğini, çocuğunu koruyabileceğini, olumsuz bir tutuma izin verecek biri olmadığını ve olumsuz bir durumla karşılaşma ihtimalinde ailesinden destek alabileceğini, <clears throat> ailesinin bu süreçte kendisine destek olduğunu ve yanına gelmek üzere yola çıktıklarını belirtmiştir. Şimdi bu e, yani ben sadece şunu sormak istiyorum. Mutlu musunuz? Yani benimle uğraşan insanlara şunu sormak istiyorum. Mutlu musunuz? Mutlu oldunuz mu? Doydunuz mu? Sevindiniz mi? Hiçbir suçu olmayan eşimin bunları yaşaması sizi sevindirdi mi? İnsan mısınız siz?
Siz yani neyi başardınız bu yaptığınızla? Hala daha gelmiş bu adam çıktı C H P'yi mi eleştirecek konuyla ilgili A K P'yi mi diyorlar. Ya siz yok olmuş insanlarsınız. Ya siz gerçekten yok olmuş insanlarsınız. Bu kadar net konuşuyorum. Yani neyi başardınız? Ne oldu yani? Şunu benim karıma yaşatıp neyi başardınız? Hadi benden nefret. Yani şunu benim çocuğuma yaşatıp neyi başardınız? Bakın burada neler yazıyor. Gidiyorlar bir daha geliyorlar arkadaşlar bakın. Gidiyorlar bir daha geliyorlar. on yedisinde bir daha geliyorlar. dört gün sonra. Ee, bu sırada tabii eşim yalnız değil. Babam, ablam ve kayınvalidem evde. Babam doğal olarak beni savunan bir konuşma yapıyor ve yine şeyi noktasında e, şunu da not ediyorlar. İşte Dede Cumhur Sonuç'un emekli bir kadın doğum doktoru olduğu, her Kıbrıs hem Kıbrıs'ta hem Türkiye'de e, çalıştığı yılların olduğu, fırsat buldukça aileyi ziyaret ettiği de not edilmiş. Sonra kayınvalidem. Ya şu, bunları özellikle benimle uğraşan insanların dinlemesini istiyorum. Çünkü e, mutsuz, kıskanç ve haset insanlar olduğunuz için sizin hayalinizdeki şey bu olaylar yaşandığı zaman benim belki eşimin benden ayrılacağı, belki eşimin ailesinin bu lakırtılardan rahatsız olacağı, işte benim yalnız kalacağım, çocuğumun elimden alınacağı yönünde bazı umutlarınız, heyecanlarınız ve ıslak rüyalarınız vardı. Tam aksine sizin için ne